Lockheed Martin, dünyanın en ileri teknolojisi ve en iyi performansına sahip uçakları, savaş jetlerini üretiyor. Peki bu teknolojinin altında neler yatıyor diye hiç merak ettiniz mi? Bu teknoloji nereden geliyor? Gelin hep birlikte dünyanın en ileri teknoloji silahlarının üretildiği tesislerin derinliklerine inelim. Hazır mıyız? Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. Los Angeles'ın altmış iki mil kuzeyinde Amerika'nın Havacılık Vadisi olarak bilinen bu çöl kasabası, gezegendeki en gizli uçak tasarım ve üretim programlarından birine ev sahipliği yapıyor. Çok az kişinin içeri girmesine izin veriliyor. Ancak gökyüzü, dikenli tellerle çevrili yüksek çitlerin arkasında yapılan işle ilgili ipuçlarıyla dolu. Bir U iki casus uçağını veya Palmdale'de çok katlı Nevada üssü Area elli bir gibi yerler arasında askeri ve savunma sanayi çalışanlarını taşımak için kullanılan son derece gizli bir uçak filosu olan Janet yedi yüz otuz yediyi tespit etmek çok da şaşılacak bir şey değildir. Yerde Sierra Otoyolu ve Avenue N'nin köşesinde ortasında bir bayrak direği bulunan boş bir arsada oturuyor. Dünyanın dört bir yanından jet gözlemciler ve casuslar, Lockheed Martin'in araştırma ve geliştirme tesisi olan Skunk Works'ün üstünde en yeni ve en gizli uçaklar uçarken bir anlığına bir göz atmak için burada toplanıyor. Onları görmek için tek şansları bu. Pistin veya asfaltta oturan uçakların görüntüsü yok. Lockheed, geçen ay sadece birkaç saatliğine seçkin bir grup muhabiri devasa tesisi gezmeye davet ederek sekiz yıldan beri ilk kez sihirli atölyesinin arkasındaki perdeyi kaldırdı. Skunk Works, yetmiş bin feet'ten görüntü toplayabilen ve bunu hala daha yapabilen U iki casus uçağını üretti. Mach üçten daha yüksek hızlara uçabilen bir uçak olan S R yetmiş bir Blackbird ve ilk gizli savaş uçağı olan F yüz on yedi Nighthawk da bunlardan sadece birkaç örnek.
Savunma teknolojisi gazetecileri ve havacılık meraklıları için bu, Willy Wonka'nın fabrikasına bir altın bilette eşdeğerdir. Ancak Everlasting Gobstoppers yerine süpersonik dronların olduğunu düşünün. Resmi olarak ziyaretin nedeni, beş yüz otuz dokuz dönümlük kampüsteki son teknoloji ürünü yeni bir fabrikanın kurdele kesmesiydi. Ancak gayri resmi olarak Lockheed Martin diğer müteahhitlerle aynı gemide. Düz savunma bütçeleri arasında daha fazla Pentagon işine destek vermeye çalışıyor. Capital Alpha Partners'ın genel müdürü Byron Callan, Lockheed'in tesislerini sergilemek için birçok nedeni olduğunu söyledi. Örneğin Skunk Works dijital mühendisliğe büyük yatırım yapıyor ve hepsi de hava kuvvetlerinin yeni nesil hava hakimiyeti olarak bilinen bir sonraki savaş uçağı programında bir rol için yarışan Boeing ve Northrop Grumman'ı tek sıraya almak istiyor. Bunların pek çoğu sınıflandırılmış program ortamlarında yapılıyor şeklinde sözlerine devam etti. Muhtemelen gerçekten sadece "Hey, biz rekabetçiyiz, bu alanların bazılarına yatırım yaptık" demenin bir yolu. Skunk Works bin dokuz yüz kırk üçte ordunun Hava Taktik Servis Komutanlığı'nın Lockheed Aircraft Corporation'da İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında ülkenin ilk savaş jetini tasarlamasını ve üretmesini istemesinden beri bir efsane olmuştur. Lockheed, X B seksen programını yönetmesi için genç bir mühendis olan Clarence Kelly Johnson'ı seçti. Ancak bir sorun vardı. Şirketin Burbank'teki tesisinde proje için yer yoktu. Böylece Kelly'nin ekibi proje üstünde çalışmak için bir sirk çadırı kiraladı ve savaşçıyı sadece yüz kırk üç gün içinde teslim etti. Bilgiye göre Burbank'teki bir lastik fabrikasının bitişiğinde oturduğu için çadırın keskin bir kokusu vardı. Skunk Works ismi de buradan doğdu. Yaklaşık seksen yıl sonra orası artık yüksek teknolojiden çok daha yüksek bir teknoloji. Skunk Works, gelecekteki çatışmalara bakan Amerika ve müttefikleri için uçak üretebilecek iki yüz on beş bin metrekarelik gelişmiş bir üretim tesisini yeni tamamladı. Yeni tesis, Skunk Works'ün çöldeki ayak izinin küçük bir bölümünü oluşturuyor. Ziyaret sırasında sıcaklığın yüz beş dereceye çıktığı, etrafı güneşten ağartılmış otoyollarla çevrili, masa düzlüğündeki bir arazide oturan Skunk Works, aslında iki virgül dört milyon metrekarelik bir alana yayılmış, elli sekiz binadan oluşan bir koleksiyon.
Ziyaretçi merkezine vardıktan sonra çok fazla görmemek için konuklara kampüs boyunca bazen minibüste, genellikle yeraltı tünellerinden her zaman yakından izlenerek eşlik edilir. Burada yapılan işlerin kabaca yüzde seksen beşi sınıflandırılmıştır. Kokarca ini, karargahtaki sınıflandırılmamış tek odadır. Modern alan sıradan bir konferans salonuna benziyor. Büyük bir konferans masası ve ekstra oturma yeri var. Ancak bu aynı zamanda camla kaplı duvarları kaplayan teşhir standartlarında yaklaşık altmış tost makinesi boyutunda modelle doludur. Cam çantalardan biri mütevazı bir evrak çantasına sahiptir. Johnson, S R yetmiş birin öncülü olan A on ikinin erken bir modelini göstermek için C I A merkezini ziyaret ederken kullandığı modeldi. Yine de sergilenen tüm başarılara rağmen Lockheed son yıllarda sorunlardan ve eleştirilerden payını gördü. Milletvekilleri, Pentagon'un tarihindeki en pahalı program haline gelen Skunk Works'te doğmuş bir uçak olan üç servisli F otuz beş ile ilgili maliyetler ve performans hakkında alarm vermeye devam ediyor. Ve büyük çoğunluğu Amerikan hükümet sözleşmelerinden kaynaklanan gelir artışlarına rağmen Lockheed'in hisse senedi performansı pandeminin Mart iki bin yirmide başlamasından bu yana yeniden ayağa kalkmak için mücadele etti. Daha yakın zamanlarda uzun süredir şirket adamı ve mali işler sorumlu başkan vekili Kenneth Possenriede kişisel sebeplerden dolayı Ağustos ayında aniden emekli oldu ve duyurusu Lockheed Martin'in sınıflandırılmış ve havacılık programında iki yüz yirmi beş milyon dolarlık zararı açıklamasıyla aynı zamana denk gelmişti. Callan, yatırımcılara verdiği bir notta kaybın büyük olmamasına rağmen kendisinin veya ekibinin projenin sorunlarına ilişkin uyarıları kaçırması durumunda Possenriede'nin istifasına yol açabileceğini söyledi. Lockheed Martin, performanstan kaynaklanan iki yüz yirmi beş milyon dolarlık kaybın şirketin programı derinlemesine incelemesi ve ardından sonuçları yönetim kuruluna bildirmesiyle tespit edildiğini söyledi. Lockheed'in üç aylık dosyalamalarına göre incelemenin sonucunda ve müşterilerimizle yapılan mevcut görüşmelere dayanarak programın mevcut aşamasını tamamlamak için toplam maliyetlerin sözleşme fiyatını aşmasının beklendiği belirlendi. Açıklanmayan programın sınıflandırılmış doğası nedeniyle projenin Skunk Works'le bağları olması muhtemeldir. Ancak şirket yöneticileri ziyaret sırasında kayıp hakkında yorum yapmadı. Skunk Den'e geri döndüğümüzde Skunk Works Başkan Yardımcısı ve Genel Müdürü Jeff Babione, geleceğin fabrikası dediği şeyi ortaya koyuyor.
Yeni fabrika bin dokuz yüz seksenlerden bu yana Skunk Works'ün ilk fabrikası. Babione, belirli bir uçağı monte etmek için tasarlanmak yerine binada sabit makine veya alet bulunmadığını, bu da yeni projelere ev sahipliği yapmak için kolayca yeniden yapılandırılabileceği anlamına geldiğini söyledi. Ayrıca güvenli sınıflandırılmış kablosuz iletişimlere ev sahipliği yapan ilk Skunk Works tesisidir. Bu çalışanların dijital olarak bilgi iletebileceği anlamına gelir. Daha önce her şey kağıt üstünde manuel olarak yapıldı. Lockheed Martin önümüzdeki beş yıl içinde dijital dönüşüme iki milyar doların üstünde yatırım yapacak. Yerel ileri gelenler burada bir kurdele kesme töreni için Lockheed Martin yöneticilerine katıldı. Delta varyantının yükselişi nedeniyle katılımcılar hala kendilerini fiziksel olarak uzaklaştırmak ve maske takmak zorunda kaldılar. Dua Lipa'nın Levitating şarkısı ses sisteminde titreşirken konuklar yeni fabrikaya girmeden önce bir lobiye girdiler. Lobinin sol duvarında bir Ocak'ta kanserden ölen Lockheed Martin Aeronautics'in eski başkanı Michelle Evans'ı onurlandıran bir plaket vardı. Dijital mühendislik, silah geliştirmedeki büyük yeni trend. Babione, bu hareketin Skunk Works'ü doğumdan yetişkinliğe kadar bir projeye sahip olarak düşük bir fiyata uçak oluşturmak için kurduğunu söyledi. Yeni fabrika, Amerika'nın Çin'den gelen artan rekabetle karşı karşıya kalmasıyla geliyor. Lockheed, diğer şirketleri gibi Pekin bölgesel bir güç olarak konumunu destekleyen hipersonik silahlar ve beşinci nesil uçaklar gibi gelişmiş yetenekler geliştirmeye devam ederken gündemde kalmak için nasıl iş yaptığını yeniden düşünmek zorunda. Kampüsteki düzinelerce binadan birine giden bir yeraltı tünelinden geçen konuklar başka bir tesiste yüzeye çıkarlar. NASA'nın X elli dokuz süpersonik uçuş gösterisinin monte edildiği yer burasıdır. Skunk Works'teki birkaç sınıflandırılmamış programdan biridir. Normal bir günde bir işçi sürüsü altına gömülürdü. Ancak bugün uçağın gövdesinin kabuğu bir zincir bağlantı çitinin arkasında sessizce oturuyor. Çelik, tavan yüksekliğinde bir duvar, fabrika zemini boyunca uzanır ve diğer tarafta doğan diğer çok gizli uçakları engeller. Strateji ve iş geliştirmeden sorumlu başkan yardımcısı Atherton Carty, süpersonik bir nakliye jeti olan X elli dokuzun karadaki sonik patlamaların gürültü izini azaltmak için tasarlandığını belirtiyor. Carty, bir arabanın kapısının kapanma sesi gibi olacak dedi. Gürültü düzenlemeleri nedeniyle Concorde'un yalnızca okyanus üstünde süpersonik hıza ulaşmasına izin verildi ve bu da nihayetinde tüketici seyahat alanında yaşayabilirliği azalttı.
Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.